Kristal Gold ekibi olarak Bursa'dan katıldık. KRİSTAL TÜRKİYE ailesine bu etkinlik için, geleneksel Ramazan iftar etkinliği için teşekkür ederiz.
Merhabalar, Kristal Deha Gayrimenkul Bursa'dan geliyoruz. Yine geleneksel iftar yemeğimizdeyiz ve çok mutluyuz bir arada olduğumuz için. Ve her sene bunu tekrarlıyoruz. Teşekkürler.
Merhaba, Kristal City ekibi olarak Bursa'dan geliyoruz. Kristal Türkiye'mizin geleneksel iftar yemeğindeyiz. Teşekkürler.
Merhabalar. KRİSTAL TÜRKİYE Neo Gayrimenkul Balat, Bursa'dan geliyoruz. Geleneksel iftar yemeğimizde hep beraber olacağız inşallah.
Herkese merhabalar. Biz Kristal Milenyum ekibi olarak Bursa'dan geldik. Her sene olduğu gibi yine muhteşem bir organizasyonla bir aradayız. Herkese sevgiler, saygılar.
Selamlar. Bursa'dan Kristal Miral ve Kristal Kent Point ailesi olarak Mustafa Emrah Özdemir'e bu güzel iftar yemeği için teşekkür ederiz.
KRİSTAL TÜRKİYE Bursa Vesta Plus Gayrimenkul Ofisiyiz. Ekibimizle buradayız. Her yıl düzenlenen bir organizasyon. Kristal Türkiye'ye bu güzel organizasyon için teşekkür ediyoruz.
Merhaba, KRİSTAL TÜRKİYE Trio Gayrimenkul olarak geleneksel iftar organizasyonumuza katılmış bulunmaktayız. Herkese teşekkür ederiz.
Merhabalar. Kristal Gayrimenkul'den Bursa'dan geliyoruz. İftara geldik. KRİSTAL Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz bu organizasyonu bizim için yaptığı için.
Merhabalar, KRİSTAL TÜRKİYE Plus Gayrimenkul İşletme Koçu Kaan Önder Bilgin ben. Bugün geleneksel KRİSTAL TÜRKİYE iftar yemeğindeyiz. Herkese afiyet olsun.
Kristal Mutlu Gayrimenkul, Bursa'dan geliyoruz. Harika bir iftar yemeğine geldik. Şimdiden bütün arkadaşlarım bayramını kutluyorum. Muhteşemsiniz.
KRİSTAL TÜRKİYE Düzkent ekibi olarak Düzce'den geldik. Geleneksel iftar yemeğinde olmaktan çok mutluyuz. Her sene bu güzel ekibin içinde olmak bize mutluluk veriyor. Devamını bekliyoruz, diliyoruz.
Evet, bu gece bizi burada toplayan, birleştiren Mustafa Emrah Özdemir Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Çok manevi, mükemmel bir ortamdı. Allah kabul etsin inşallah. Çok teşekkür ederiz. Hepimiz bir aradaydık. Mutlu, huzurlu, keyifli bir akşam yaşadık. Teşekkür ederiz. Gelenlerin ayaklarına sağlık. Bizim için muhteşem bir geceydi. Tekrarını diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben Kristal Deha Gayrimenkul İşletme Koçu Nurseda Arıtürk. KRİSTAL TÜRKİYE çatısı altında olmanın her zaman olduğu gibi bugün de yine ayrıcalığını yaşamış olduk.
Ramazan'ın da büyülü atmosferinde çok güzel bir ortam yarattılar bizlere. Çok teşekkür ediyoruz bu geceyi bize özel ayırdıkları için.
Merhabalar, ben Mehtap Korkmaz, Kristal Milenyum Ofis'ten. Yine çok eşsiz, çok şahane bir gece geçiriyoruz. Bir kez daha ne kadar şanslı olduğumuzun farkına vardık. Gerçekten maneviyat dolu, çok değerli, çok güzel bir ortam. Çok keyifle geçiyor. Böyle ortamlar işimizin ne kadar kıymetli olduğunu ve yapmaya değer olduğunu bir kez daha gösteriyor. İyi ki bu işi yapıyorum, iyi ki Kristal'deyim. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Merhaba, ben Kristal Deha'dan Nimet Yorulmaz. Bu gecede emeği geçen herkese, Mustafa Bey'e, Zenur Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ve manevi bir ortamdı. Gurur duydum bu ekipte olduğum için tekrardan. Hepsine teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Herkese merhabalar. Bugün KRİSTAL TÜRKİYE iftar yemeğindeydik. Ben Kristal Plus Gayrimenkul İşletme Koçu Kaan Önder Bilgin. Eşim Miray Bilgin. Aynı sektördeyiz, aynı ofisteyiz. Kristal Türkiye'nin bu akşamki yemeği için öncelikle başkanımız Mustafa Emre Özdemir'e ve Kristal Türkiye'nin tüm emektaşlarına teşekkür ediyoruz. Böyle günler bizim için harika oluyor. Birlikteliğimiz mükemmel. İyi ki Kristal Türkiye'liyiz ve iyi ki siz de Kristal Türkiye'lisiniz. Unutmayın, biz sizlerin içinden gelenlerdeniz. Çok teşekkürler.
Evet, iyi akşamlar diliyorum. Biz de çok heyecanlıydık. 500'e yakın Kristal Türkiye profesyoneliyle beraber ellerimizi beraber açtık. Dualarımızı beraber ettik. 5. kez bir iftar yemeğinde daha bir araya geldik. Tüm Türkiye buradaydı. Türkiye profesyonellerimiz buradaydı. Ve bugün bir heyecanı daha birlikte paylaştık. İzmir Güzelbahçe şubemize de hayırlı uğurlu olsun dedik tüm profesyonellerimizle. Daim olsun istiyoruz. Büyümeye devam ediyoruz heyecanımızla. Her şey gayet keyifliydi. Çok teşekkürler.
Biz Kristal Türkiye olarak gayrimenkul endüstrisine her geçen gün artı değer katmaya devam ediyoruz. Bugün yapmış olduğumuz 5. iftar yemeğimizi yaklaşık 500 tane danışmanımız ve brokerlarımızla birlikte gerçekleştirdik. Katılım gösteren herkese, siz değerli basın mensuplarına geldiğiniz için çok teşekkürler ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Biz bu harika iftar masasında bir kez daha sizlerle birlikte oturup iftarlarımızı, ellerimizi beraber açtığımız için çok mutluyuz. Hepinizin ayaklarına sağlık. Öncelikle çok teşekkür ederiz sizlere. Başka bir heyecan içerisindeyiz bugün. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. İzmir'imize bir şube daha geliyor ve Güzelbahçe'ye geliyor. Broker'ımız Kuşadası şubemizin sahibi Kristal Lego'nun sahibi Fatih Bey burada ve İzmir Güzelbahçe'nin de sahibi ortağıyla beraber bir hayırlı uğurlu olsun diyelim hep beraber.
Gayet yeterli.
Levent abi görüşürüz.
Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz abicim.
Biz teşekkür ederiz.
Yaz bana, tamam mı?
Ben yazacağım akşam.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Hadi kolay gelsin.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Çok mersi. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Selam götür.
Kendine iyi bak. Hadi çok teşekkür ederim.
Kristal!